Bunun babası ne durumda peki?
Ya emminin... Ya bitmiş ya, ağa gitmiş, bağ kalmış adam.
Bitmedi. Bitmiş olsa bu çocuk bu kadar harekete girmez. Bu, bu topun altından girdi. Çünkü babasını kurtarmak için geldi. Belli.
Ee, ne yapak biz, ne yapak şimdi?
Biz ne yapak biliyor musun? Bu olay dallanıp budaklanmadan biz bunu kökünden sökelim. Sen bizim çocukları ara. Onlar içeridekilere haber versinler. Onlara de ki Rıza Tanrıkulu'nun hakkı rahmetine kavuşma vakti geldi. Onun biletini kessinler Azo.
Bak ihtiyar, sana defalarca söyledim, tekrar söylüyorum. Bu Tarık, dava, dosya içeri mi girer, ne olur hiç umurumda bile değil. Tek umurumda olan Umut. Duyuyor musun abi? Bu çocuk benim hassas karnım. Tekrar söylüyorum. Eğer Umut'un başına bir şey gelirse bu sefer dünyayı gerçekten Harun yakar. Bir daha da söylemeyeceğim abi. Beni anla artık. Tamam?
Alev ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Ne bu halin?
Ne varmış benim halimde ya? Benim normal halim budur belki. Sen biliyor musun beş yıldır ben ne haldeyim de ne bu hal diyorsun? Hı?
Bir, bir önce bir sakin.
Ben sakinim.
İnsan gibi konuşalım. Sana ben bir kahve mahve söyleyeyim çünkü hiç kendinde değilsin yani.
Ben insanım. Kahve mi? Kahve diyor ya. Sen biliyor musun ben beş yıldır kimle konuşuyorum, kimle nerede ne yapıyorum da sen buraya gelip bana kahve diye şekil yapıyorsun, erkeklik yapıyorsun ya. Oğlum bir şey soracağım. Sen neredeydin ya?
Ya hiç sırası değil vallahi Alev.
Neredeydin? Sen beş yıldır neredeydin ya? Ya tamam anlıyorum ben. İnsan kızar, küser ama bir ses çıkarmadan gitmez ya. Ha?
Bir sakin olsana.
Ben bir dakika. Ben sana bir şey soracağım. Tamam mı? Ben senin düşmanın mıyım? Sen de ki sen benim düşmanımsın, ben sana nefret ediyorum de ne böyle rahatlayalım ya.
Alev bak vallahi hiç sırası değil. Şu an sırası değil. Tamam mı?
Nasıl sırası değil ya? Sırası Umut. Tam da şimdi sırası. Sen bu kadar yıl sonra benim karşıma çıkıyorsun, sen de rakip avukat olarak. Bir tacizcinin avukatı olarak. Bir şey söyleyeceğim. Sen hırs mı yaptın? Hı? Sen zengin olmak mı istiyorsun? Sen Harun Yakar mı olmak istiyorsun? Ne istiyorsun?
Benim adımı o herifle aynı cümlede kullanma.
Hı.
Tamam mı? Şaka yapmıyorum bak. Tamam anladık, dolmuşsun. Sayıp sövmeye çağırmışsın beni, tamam ama yeter. Ben de içimdekileri anlatırsam sana ağır gelir ha, söyleyeyim. Tamam mı?
Aman anlat ne olacak?
Hadi şu hesabı hesabı isteyelim, evine git.
Neyse abi. Ben pardon bir tane daha alabilir miyim acaba? Teşekkürler.
Yok yok biz almayalım. Biz alacağımızı almışız zaten. Biz hesabı rica edelim, olur mu?
Hesap mesap yok ya. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben buradayım, sen istiyorsan gidebilirsin.
Hayır Alev, eve gidiyorsun. Bu şekilde burada kalamazsın yani.
Ben eve meve gitmiyorum. Sen bana karışamazsın. Ben buradayım, hiçbir yere gitmiyorum. Ben
Eve gidiyorsun Alev.
Ya sen kimsin bana karışıyorsun ya? Ben buradayım diyorum sana ya. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Şu anda yürüyemiyor olabilirim ama seni yeneceğim aslanım, görürsün.
Sabah hatırlayamayacağın şeyler söyleme bence.
Ya benim senin gibi süper bir hafızam olmayabilir ama benim kocaman bir yüreğim var. Ben çok çalışacağım ve kazanacağım, sen de göreceksin.
Şu halde bile kazanmayı düşünüp bana hırslı demen.
Hmm. İyi ki döndün Umut. İyi ki geldin.
Al bakalım.
Bu nedir savcım?
Tarık Yalman'ın Betül Taştan'a cinsel saldırıda bulunduğu kamera kaydı.
Savcım nasıl? Ben her yere baktım. Ne plazada ne yakınında dosyaya girebilecek hiçbir kayıt bulamadım.
Çünkü otoparkın bazı kameraları bozukmuş Alevciğim. Kayıtlı olanlarsa araç kör noktada olduğu için kaydedememiş zaten. Ama bu görüntüler o gece orada olan bir aracın tesadüfen araç kamerasına takılmış. Yani otuz dört K J F elli dört dört yüz elli altı.
Ama savcı...
Biliyorum davanın savcısı olarak aslında benim bunları seninle hiç paylaşmamam lazım. Ama ben senin kazanmanı istiyorum Alev. Gerçekten. Yani sadece bir savcı olarak değil tabii ki. Aynı zamanda kadın olarak da. Çünkü sen kazanırsan bizim de daha fazla kadına ulaşma şansımız olur. Haksız mıyım?
Çok haklısınız savcım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Sayenizde Betül...
Yalnız bu ikimizin arasında kalsın, olur mu? Yani ben sana hiç böyle bir delil vermedim. Sen kendin ulaştın.
Tabii ki, tabii ki.
Anlaştık o zaman. Bundan sonra ne yapman gerektiğini biliyorsun zaten.
Biliyorum savcım. Tekrar çok teşekkür ederim gerçekten.
Rica ederim.
Sen ölürsen baban da içeride mi ölsün istiyorsun Umut? Ha? Onu kurtarmadan mı öleceksin Umut?
Hadi bakalım.
Ölmeyeceksin. Ölme Umut. Ölme.
Ben senin babanı buldum Betül. Hatta gittim onunla konuştum. İnan perişan bir halde. Seni çok özlemiş, anneni çok özlemiş, sizi hala çok seviyor ve dönmek istiyor.
O bize neler çektirdi sen biliyor musun? Babam yok benim.
Tabii ki bilmiyorum. Ben orada değildim sonuçta. Fakat bence hiç kimse babası kalmayı hak etmiyor. O yüzden umarım onu bir gün affedebilirsin. Tarık Yalman'ın kızı da babasız kalmayı hak etmiyor bence. Eğer Tarık bir ceza alırsa babasından bir ömür boyu nefret edecek. Onu suçlayacak. Tıpkı senin yaptığın gibi. Ve bir aile dağılmış olacak. Tabii gerçekten suçluysa Tarık.
Keser misin artık? Ben o adamın adını bile duymak istemiyorum.
Bak, sadece sana şunu söyleyeceğim. Sana bunu yaptıran insanlar yarın hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam edecekler. Ve pek çok çocuk daha babasız kalacak. Evet, gördüğünüz gibi bu görüntüler üzerinde herhangi bir oynama, montaj, herhangi bir teknik müdahale söz konusu değildir. Çünkü bu görüntüler baştan aşağı olduğu gibi kurmacadır. Bir tiyatrodur. Videoda görülen kişi müvekkilim Tarık Yalman değildir.
Her şey yalan mıymış?
Sessizlik!
Şu an müvekkilim üzerine atılan iftirayı güçlendirmek için hazırlanmış sahte bir delil izliyorsunuz.
Peki bu söylediklerinizi kanıtlayabilir misiniz?
Başkanım, görüntüleri defalarca kez izledim ve uzun bir süre sonunda gözümden kaçan ufak bir detay fark ettim.
Eğer biraz dikkatlice bakarsanız müvekkilim olduğu iddia edilen kişinin yüzük parmağının boş olduğunu fark edeceksiniz. Halbuki Tarık Yalman gözaltına alındığında yüzüğü yüzük parmağında mevcuttu. Gözaltı prosedürü gereği müvekkilim üzerindeki bütün özel eşyaları, yüzüğü de dahil olmak üzere kolluk kuvvetlerine teslim etmiştir. Ve yine gözaltı prosedürü gereği teslim edilen bütün özel eşyalar emniyetin kayıtlarına işlenmiştir. Bu videoda müvekkilim Tarık Yalman olduğu iddia edilen kişinin parmağının boş olduğunu videonun herhangi bir yerine bakarak rahatlıkla görebilirsiniz. Yani anlayacağınız bu komployu kuran kişiler bir acemilik yapmış ve bu önemli detayı atlamışlardır. Betül Hanım, anneniz ciddi bir sağlık problemi yaşıyordu uzun bir süredir. Ve bu tedavinin masraflarının karşılanması için büyük bir paraya ihtiyacınız vardı. Ve maddi durumunuz bu parayı karşılamaya yetmiyordu. Siz de dolayısıyla belli aralıklarla bir takım yardım kuruluşlarına başvurularda bulundunuz. Fakat çağrılarınıza bir yanıt alamadınız. Doğru mudur?
Evet. Evet doğru.
Peki Betül Hanım, bizi aydınlatır mısınız lütfen? Bu kısa süre zarfında neler değişti? Yani parayı nereden buldunuz? Nasıl karşıladınız? Aslında cevabı belli. Çünkü ihtiyacınız vardı. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Ne size ne de annenize birisi yardım eli uzattı. Bir başınaydınız ve her ailesini korumaya çalışan insan gibi siz de ailenizi korumaya çalıştınız. Fakat senden şunu rica ediyorum Betül. Lütfen dön ve bir bak. Çünkü kötülerin kurguladığı bir hikayeye ortak olarak bir aileyi yıkmak üzeresin. Şimdi Betül'cüm sana sorumu sormak istiyorum. Lütfen cevabını verirken bunları düşünerek ver. Bu videodaki kişi gerçekten Tarık Yalman mı?
Hayır. Tarık Yalman bana hiçbir şey yapmadı. O, o suçsuz.
Teşekkürler Umut kardeş. Çok güzel bir iş çıkardın. Sayende ailemizin adı böyle adi bir olayla anılmayacak.
Rica ederim. Umarım adınız bir daha hiçbir suçla anılmaz.
Umut, sana ne kadar teşekkür etsem az. Onurumu, haysiyetimi kurtardın. Sayende ailemin yüzüne bakabileceğim. Çok teşekkür ederim.
Tarık Bey, ben size teşekkür ederim. Yani beni hiç tanımadığınız halde güvendiniz. Ve ben de bu davada organize kötülüğün nasıl virüs gibi yayılabildiğini bir kez daha gördüm.
Ben de size istediğiniz şeyi getirdim. Bu flash bellekte Emir Kıranların yürüttüğü tüm illegal faaliyetlerin ve düzeni nasıl işlettiklerinin belgeleri var. Burada göreceklerin Emir Kıran'la savaşında çok işine yarayacak.
Kesinlikle.
İnşallah. Ailemiz bunlara çok önem verir. Ne demişler? Aile her şeydir, değil mi?
Kesinlikle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.